Herkese merhabalar. Ekosistemde öne çıkanlar yatırım hikayelerinde bu hafta başka bir misafirimizi konuk ediyoruz. Kod yazmayı opsiyonel hale getiren Altogic'ten Ümit Çakmak bizlerle olacak. Hem yatırım sürecini hem aslında Altogic'in neler yaptığını konuşuyor olacağız. Ben çok fazla bekletmeden Ümit Bey'i sahneye alayım. Ümit Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkürler.
Altogic'e geçmeden sizi tanıyalım. Ümit Çakmak kimdir? Onu bu sektöre getiren, bu işi yapmaya getiren motivasyon neler olmuştur? Biraz bundan bahsedelim.
Tabii ki, tabii ki. Aslında benim <laughs> sektör olarak bakıldığında bir değişik bir hikayem var. Ben çok uzun seneler danışmanlık yaptım. Yönetim danışmanlığı, bir 9 sene kadar yönetim danışmanlığı tecrübem var. Strateji yönetim danışmanlığı hem Türkiye'de hem de yurt dışında. Onun öncesinde de IT danışmanlığı yaptım. O da bir 7-8 senelik bir tecrübe. IT danışmanlığı sırasında da daha çok yine yurt içinde ve yurt dışında telekom şirketlerine farklı farklı sistemlerin kurulumu ve entegrasyonu projelerinde yer aldım. Eğitim olarak da ben Boğaziçi Endüstri Mühendisliği mezunuyum. Daha sonra da yine aynı bölümden master'ımı aldım. Birebir kodlama yapmak veya bir platform geliştirmek aslında ben üniversite sırasında part-time çalışıyordum. Bir öğretmenimin, hocamın şirketinde. O dönemden aslında çok severek yaptığım bir şeydi kodlama. Daha sonrasında danışmanlık sektörüne kaydım. Dediğim gibi çok uzun seneler danışmanlık sektöründe çalıştım ama hiçbir zaman için teknolojiyle veya bir kod yazmayla ayrılmadım aslında. Sürekli olarak yeni teknolojileri karıştıran, bir şeyler öğrenmeye çalışan bir insandım. Altogic'in kuruluş hikayesine gelince de aslında şimdi danışmanlık sektörü, yönetim danışmanlığı birden bir startup ve birden daha çok developerlara veya kod yazan insanlara hitap eden bir ürünün çıkması var. O kısım da aslında şöyle gerçekleşti. Benim üniversitedeki hem bitirme projem hem de master tezim grafiksel algoritma geliştirme üzerine. Çok uzun seneler önce aslında Altogic'in temellerini ben farklı bir kontekste aslında atmıştım. O dönem üretim planlama ve çizelgeleme algoritmaları geliştirmek için aslında bir grafiksel tool, bir araç oluşturmuştum ben. Gel zaman git zaman tabii ki işe başladık, çalıştık, projelerdir. Sürekli olarak benim aklımda aslında ben bu tezimi, yaptığım şeyi nasıl farklı bir şekilde konumlandırabilirim ve nasıl bundan fayda sağlayabilirim ilgili aslında hep sürekli kafamda dolaşan fikirler vardı. Altogic aslında ben birkaç kere kodlamaya çalıştım.
İşte 2008'lerde, 2010'larda, 2015'lerde birkaç kere denemem oldu. Belli bir noktaya kadar geldi ama hepsi hiçbir zaman için sonuna getirememiştim. Onun da birkaç tane nedeni var. Bir tanesi aslında en büyük nedenlerinden bir tanesi de o zaman o Altogic'i oluşturacak olan teknolojik yetkinliklerin yeterli olmamasıydı veya mevcut teknolojik yetkinliklerin çok pahalı olmasıydı. Yani onu pazarlaştırmak çok mümkün olmayacaktı. Ama bu fikir sürekli olarak aklımda dolaştığı için belli bir noktadan sonra da benim aslında danışmanlık hayatımdaki kariyerime de etki etmeye başladı. Ondan dolayı da ben 2020 yılının Haziran'ında artık ayrılmaya karar verdim. Mevcut işimden ayrıldım, danışmanlık işinden ve tamamen kendime bu ürünü, Altogic'i geliştirmeye adadım. Hikayesi aslında bu şekilde. Sürekli yani o uzun senelere dayanan aslında bir know-how var, bilgi var. O bilginin aslında gerçek hayata, gerçeğe dönüştürülmüş hali Altogic.
Çok güzel. Biz girişimcilere genelde deriz ki bir fikir ya senin yaşadığın bir problemdir ya senin bir tecrübendir, onu görmüşsündür, onunla birlikte bir şeyler yapmışsındır ya da gözlemlersin ve bulursun. Sizin hem deneyiminiz hem de yaşadığınız aslında içinde bulunduğunuz bir dünyaymış. Bunu duymak aslında sizin ne kadar hakim olduğunuzu olaya gösteriyor. Peki Altogic neler yapıyor? Nedir? Hangi problemi çözüyor?
Altogic bir backend uygulama geliştirme platformu. Aslında şöyle bahsedeyim size. Bu benim uzun seneler yaptığım danışmanlık tecrübelerimden çok büyük bir kısmı zaten IT ve dijital dönüşüm projeleri üzerineydi. Eksiksiz şunu söyleyebilirim, yani hangi müşteriye gitsem, hangi şirkette proje yapsam, bu finans sektöründeki bir şirket de olabilir, telekom sektöründeki bir şirket de olabilir veya farklı üretim sektöründeki bir şirket de olabilir. Eksiksiz benim gözlemlediğim problemlerin başında aslında bir uygulamayı veya bir servisi o şirkette de hayata geçirmenin ne kadar zor olduğuydu. Yani orada tabii ki süreçsel problemler olduğu gibi IT organizasyonunun kapasitesinin yeterli olmaması, belli başlı uygulamaların bottleneck oluşturması, ne bileyim iş birimlerinden gelen taleplerin çok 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 fazla requirement'lar, gereksinimler içermesi ve onların zamanında ve doğru bir şekilde yapılmaması tarzında birçok farklı nedeni olabiliyor aslında ama sonuçta dönüp dolaşan hani en son baktığınızda aslında yeni bir ürün ve servis çıkartmak gerçekten çok zorlu olabiliyor süreç olarak. Bu büyük organizasyonların dışında startuplar için de geçerli veya freelance çalışan insanlar için de geçerli, kod yazan insanlar için de geçerli. Belli şeyleri yapmak gerçekten çok zaman alabiliyor. Altogic bir backend geliştirme platformu. Şu anda kod yazmanıza gerek duymadan backend uygulamalarınızı, servislerinizi geliştirmenize olanak sağlayan bir platform. Hedefi de aslında, yani amacı da aslında bu backend süreçlerini, ürün geliştirme süreçlerini hızlandırmak. Çok hızlı bir şekilde ürününüzü geliştirmek, bunu frontend'inize entegre edip pazara çıkmanızı sağlamaya amaçlayan bir platform aslında Altogic. Bunu da nasıl yapıyor? İki tane aslında bileşeni var Altogic'in ana hatlarıyla. Bir tanesi grafiksel modelleme kısmı dediğimiz uygulamanızı, backend uygulamanızın hem veri modelini hem de servislerini modellediğiniz bir grafiksel designer ekranımız var. Buradan designer ürünümüzden modellemeyi yapıyorsunuz.
Daha sonra da bizim yine cloud infrastructure'ımız var. Bu cloud ortamına da geliştirmiş olduğunuz uygulamaları deploy ederek uygulamalarınızı ayağa kaldırıyorsunuz ve çalıştırmaya başlıyorsunuz.
Çok güzel. Şimdi birkaç yere değindik. İlk olarak şirketlerden yola çıktık. Sonra bunun aslında farklı insanlar tarafından kullanılabileceğine değindik. Tam olarak belki yoktur ama bir hedef kitle tanımınız var mı? Bizim ürünümüzü şu kitle kullanmalıdır diyor muyuz?
Tabii ki. Tabii ki. Bizim hedef kitlemizde öncelikli olarak kod geliştiriciler, developerlar var aslında. Burada frontend, backend veya full stack ayrımı yapmıyoruz. Kod geliştiren, uygulama geliştiren kişileri aslında hedeflediğimiz bir yapımız var. Bu uygulama geliştiriciler freelance çalışanlar da olabilir, bir dijital ajansta çalışanlar da olabilir veya bir şirketin IT organizasyonundaki çalışanlar da olabilir. Ama temel hedef olarak o şekilde. Ama dediğim, başınızda bahsettiğiniz gibi aslında Altogic şu anda kod gerektirmeden bir uygulama oluşturmanızı sağlıyor. Biraz şey geliyor insanların kulağına, yani nasıl yapıyor <laughs> bu işi? Çünkü backend gerçekten kompleks bir kısım. Bizim hatta logomuz da buzdağı şeklindedir. Logomuza baktıysanız buzdağının bir görünen kısmı vardır, frontend kısmı vardır. Bir de evet, gözükmeyen bir de backend kısmı vardır.
Ekranın sağ alt kısmında da görebilirler.
Büyük bir kısım vardır. Kod yazmadan bu işi yapmaya olanak sağladığı için Altogic aslında herhangi bir kod yazma veya programlama dili bilmeyen insanların da kullanabileceği, yani hızlıca öğrenebileceği aslında bir araç. Ki bizim platformumuzu şu anda no-coder dediğimiz veya maker veya creator dediğimiz kendilerini öyle tanımlayan gruptaki insanlar da kullanıyor. Bunlar birebir direkt bir editörde kod yazan insanlar değil. Daha çok hem no-code bazlı frontend ön yüz geliştirme araçlarını kullanıyorlar. Arka tarafta da Altogic'i backend olarak kullanıp onlarla entegre ederek uygulamalarını geliştirebiliyorlar.
Çok güzel. Siz anlatırken aklıma bir soru takıldı. Ben de endüstri mühendisliği öğrencisiyim. Yazılım tarafını öğreniyoruz. Arka planda bir de database mantığı var. Orada ilişkileri, diyagram kurmayı, zaten aslında yazılıma çıkmadan önce yapılacak bir sürü araştırma ve geliştirme var.
Evet.
Peki Altogic'i kullanmadan önce bunları yapmış olmak gerekiyor mu?
Evet.
Yoksa hemen siteye girip aklımda bir fikir var, bir site var ya da bir kodlama var backend tarafında. Bunu yapabiliyor muyum?
Her ikisini de yapabiliyorsunuz. Tabii ki o geliştireceğiniz uygulamanın önden bir düşünmesini yapmanız, yani bir fikir oluşturmanız, neyi nasıl modelleyeceğinizi kafanızda yerleştirmeniz tabii ki ilerisi için daha doğru bir yaklaşım olur. Ama sonuçta hiç yani sadece fikirle başlayıp yavaş yavaş o fikri hayata geçirmek de, yani o düşünme aşamasında yapmaya da olanak sağlanıyor Altogic aslında. Yani bir şeyi düşünürken data modeli düşünüyorsunuz, başlıyorsunuz, bir tane model oluşturuyorsunuz. Daha sonra benim şuna ihtiyacım var, ikinci modeli oluşturuyorsunuz, üçüncü model o şekilde gidiyor.
İki yaklaşım da destekliyor. Ama tabii ki bence doğru olanı biraz daha geri plana çekilip biraz tepeden bakıp benim hangi data modelimde nelere ihtiyacım olacağını bir önden karar verip ona göre ilerlemek daha doğru olur diye düşünüyorum ama sonuçta Altogic'te data model yapınızı değiştirmeniz de o kadar zor değil. Çok hızlı bir şekilde değiştirebiliyorsunuz.
Çok güzel. Biraz daha teknik tarafa kaydık. O yüzden konuyu diğer tarafa, biraz kullanım tarafına çekmek istiyorum. Biraz araştırdım. Sürükle bırak mantığıyla birlikte bir kullanıcı arayüzü kastetmişsiniz.
Evet.
Hem sürükle bırak var hem no code var.
Evet.
Aslında müthiş bir kolaylık kullanıcı tarafında. Aldığınız geri bildirimler neler ya da buna rağmen yaşanan problemler oluyor mu sistem içerisinde?
Aldığımız bildirimler gayet, gayet pozitif. Zaten yatırım almamızın ana nedenlerinden bir tanesi de aslında bu sektörde gelecek olduğunu düşündüğümüz için bizim açıkçası bulunduğumuz pazar backend as a service pazarı. Bu pazarda yerleşik oyuncular da var. Bu pazarda yeni giren open source oyuncular da var. Ama bizim onlardan farklılaştıran kısım aslında sizin de bahsettiğiniz gibi kod gerektirmeden servislerinizi yazmaya olanak sağlaması. Ve bunu çok hızlı bir şekilde yapmanız ve bunu çok hızlı bir şekilde canlı ortamlara veya test ortamınıza veya geliştirme ortamınızda aktarabilmeniz. Çünkü geliştirdiğiniz servisleri biz milisaniye seviyesinde canlıya aktarabiliyoruz. Yani saniyeler, dakikalar falan sürmüyor. Çok hızlı bir şekilde yaptığınız değişiklikleri hemen canlıya alabiliyorsunuz veya geliştirme ortamlarına kaydırabiliyorsunuz ve servisleriniz sürekli olarak ayakta duruyor. Yani hiçbir zaman için böyle teknik biraz jargona gireceğim ama işte hot reload'dır, warm reload'dır veya cold reload tarzında bir şeyler olmuyor ve çok hızlı bir şekilde çalıştırabiliyorsunuz. Genel olarak bakış açısı olarak dediğinizde biz yani kullanıcılarımıza aldığımız feedback gerçekten olumlu yönde. Tabii ki platformumuzda eksik olan bazı alanlar var ve zaten şu anda yatırım sonrasında büyüme aşamasındayız ve o büyüme doğrultusunda da o eksik kısımlarımızı da tamamlamak için çalışıyoruz.
Süper. Her zaman eskiden yeniye geçiş bazı şüpheleri de beraberinde getirir. Kullanabilir miyim, doğru mu, gerekli mi ya da gerçekten faydalı mı gibi birçok soruyu peşinde gezdirir. Biraz da belki bu soru işaretlerini giderebilmek niyetiyle bu tarz platformları kullanmanın bir negatif yönü ya da etkisi, oluşturacağımız platforma herhangi bir zarar verme durumu olabiliyor mu diğerlerinden farklı olarak?
Yani negatif etkisi olarak hiç düşünmedim açıkçası. Yani nasıl bir negatif etkisi olarak diye bakıyorum da hemen hemen yani şu anda Altogic şeyinde söyleyeyim, özelinde söyleyeyim. Normalde kod yazarak yapabileceğimiz pek çok şeyi yapabiliyorsunuz Altogic'te. Ve bunu kod gerektirmeden yapabiliyorsunuz. Ki yakın zamanda biz Altogic'e şeyi de ekleyeceğiz bu arada. Kod gömme opsiyonunu da koyacağız. Yani bir Altogic no code platformundan aslında biraz daha low code platformuna evrilecek. Onu da koyduğumuz zaman zaten aslında Altogic'te yapılamayacak pek bir şey kalmıyor. Çoğu şeyi zaten kapsamış oluyoruz. Negatif tarafta ne olabilir? Negatif tarafta şey olabiliyor tabii ki. Yani insanlardan bazen sorular geliyor bu tarz şeylerle ilgili olarak. İşte Ben verilerimi Altogic'te tutacağım. İşte benim backend'im Altogic'te, Altogic kapanırsa ne olur? Veya ne bileyim işte bir şey oldu, bir problem çıktı, Altogic servis veremedi, ne yapacağım tarzında tabii ki çok doğal sorular gelebiliyor. Belki negatif tarafı olabilir ama sadece bu Altogic için geçerli değil. Herhangi bir backend as a service platformu için de bu geçerli. Çünkü datanızı orada tutuyorsunuz. Servislerinizi oraya deploy ediyorsunuz. Belki servislerinizin source kodu sizde ama yine datanız orada. Serverlarınız yani serverless mimarisinde çalışıyor gerçi ama altyapıyı onlardan alıyorsunuz. Sadece Altogic için geçerli, diğerleri için de geçerli bu. Bu bir lock-in oluyor aslında. Yani bir vendor'a lock-in oluyorsunuz. Bu Altogic olur, Firebase olur, Amazon'un Amplify olur, Supabase veya AnyHost olur. Sonuçta birisine bir lock-in oluyorsunuz. Tabii ki orada belki büyüdünüz diyelim, çok büyüdünüz, çok ileri bir noktaya geldiniz ve artık platformun yetkinlikleri veya gereksinimleri o sizin isteklerinizi karşılamıyor duruma geldiği zaman o zaman yapabileceğiniz şey datanızı export edip alıp aslında kendinizin yeni platformuna geçmek olacaktır.
Doğru.
Orada bir migration zorluğu olacaktır diye tahmin ediyorum ama o tabii ki çok uç noktalarda, çok büyüdüğünüz, çok farklı gereksinimleriniz oluştuğu noktada.
Evet, tam da ben de diyecektim ki o datayı oradan çekip diğer türlü kullanıma çevirebiliyor muyuz? Süper. Bunu duyduğuma sevindim. Peki biraz yatırım tarafına geçelim.
Evet.
İlk 15 dakikayı bu şekilde sizi tanıyarak, Altogic'i tanıyarak geçirdik. Aslında tüm anlattıklarınız neden bir yatırımı alabildiğinizi de kanıtlamış oldu. Gerek yaptıklarınız, gerek de bundan sonra ekleyeceğiniz durumlar. Peki yatırım bir süreci yaşadınız. Bu süreç nasıl bir süreçti? Olumlu, olumsuz zorlukları sizin için nelerdi?
Tabii ki. Ondan da kısaca bahsedeyim. Zaten görüşmenin başında bahsetmiştim. Ben 2020'nin Haziran'ında Altogic'i geliştirmeye başladım. O hatırlarsanız o dönemde işte koronanın ilk çıktığı dönem aslında. Mart 2022 falan hayatımıza girdi korona. O dönemde zaten insanlar evlerine kapanıp aslında evlerden çalışmaya veya dışarı çıkmamaya özen göstererek bir şekilde ilerliyordu. O dönemde ben geliştirmeye başladım ilk aşamada. Yaklaşık olarak Altogic'in geliştirilmesi, yani çalışabilir bir prototipin, hatta prototipten de öte aslında çalışabilir bir platformun canlıya alınması yaklaşık olarak bir sene kadar sürdü. 14 ay diyelim. Ben Ağustos 2021'de Altogic'i beta'ya açtım. Public beta'ya. Daha öncesinde private beta'daydı. Daha çok yakınımdaki insanlarla beraber paylaştım ve onlardan fikir aldığım bir platformdu. 2021 Ağustos'tan sonra da ben bunu public beta'ya açtım. Açarken de belli başlı kanallarda açtığıma dair bilgilendirme notlarında bulundum. Türkiye'deki ve yabancı kanallarda. O bilgilendirme sonucunda aslında Türkiye'deki belli başlı bazı venture capital, yani yatırım firmaları benimle iletişime geçti. Belli başlı firmalarla ben görüşmeler yaptım. İlk roundlar, ikinci roundlar, birçok farklı farklı firmayla görüştüm açıkçası. Benim yaptığım bir şeylerde bir şey de aslında platformu açtığım zaman Türkiye'de developer community'si Twitter'da çok aktiftir.
Kod yazan insanlar Twitter'ı çok aktif olarak kullanır. İlk yaptığım şeylerden bir tanesi de Twitter'da developer influencer'larını identify etmek oldu aslında, bulmak oldu birkaç kişi. Çünkü onlardan fikir almak istiyordum ben platformla ilgili olarak. Onlardan bazılarıyla iletişime geçtim ve onlarla çok güzel sohbetlerimiz oldu. Hatta onlardan bir tanesi Serhat Can, şu anda Resmo.io'nun da zaten founder'ı kendisi. Altogic'in de angel investor'ı kendisi. Beni ScaleX'le tanıştırdı. Berkay Molla Mustafa ile tanıştırdı ScaleX'te. Dilek'le tanıştırdı. Biz zaten onlarla tanıştığımız zaman zaten birden klik oldu aramızda açıkçası. Onlar da çünkü teknik kökenli oldukları için Berkay abi olsun, Dilek olsun, o ürünün nereye gidebileceğini ve potansiyelinin ne olduğunu çok iyi gördüklerinden dolayı aslında biz çok iyi anlaştığımızdan dolayı ScaleX'e gitmeye karar verdik. Ardından ScaleX'in yanında 500'le de görüşüyorduk, 500 İstanbul'la. Onlardan da içeriye girmelerini ve bize yatırımcı olmalarını istedik. Biz ScaleX'in önderliğinde ve 500'ün de katılımıyla 3 tane de melek yatırımcımız vasıtasıyla yatırım turumuzu ve çekirdek yatırımımızı tamamlamış olduk. Süreç bu şekilde ilerledi aslında. Biraz Serhat Can'ın bir Berkay abiyle beni tanıştırması, onlarla beraber iyi anlaşmanın sonucunda aslında biraz daha hızlandı.
Evet, aslında ekosistemin belki de en değerli noktalarından biri network kavramı bizim için, bütün girişimciler için.
Evet.
Onunla tanışması, bir diğerinin bir diğerine tanıtmasıyla birlikte biraz da dediğiniz gibi aslında yapılan işi tanıyan insanlarla da denk gelirseniz enerjiniz de tuttuğunda müthiş bir sonuç ortaya çıkıyor. Sizin de bu kalıpta bir sonuç oluşmuş. Çok güzel bir hikaye. Umarım diğer hikayeler de buna benzer seviyede olurlar.
<chuckles> İnşallah.
Peki biraz değindik, açalım ya da sizin daha farklı planlarınız varsa bunları öğrenelim. Yatırım sonrasında nasıl bir süreç bekliyor Altogic'i ve bu parayı nasıl yakmayı düşünüyorsunuz?
Tabii ki. Yatırım sonrasında tabii ki öncelikli olarak biz ekibi büyütmeye odaklandık şu aşamada. Bu bir senelik geliştirme sürecinde ben bu arada co-founder'ımın da içeri almıştım, Deniz. Kendisi community tarafına bakıyor. Biz çok daha çok developer odaklı gittiğimiz için daha çok bizim pazarlama aktivitelerimiz veya tanıtım aktivitelerimiz community bazlı ilerliyor. Biz öncelikli olarak ekibimizi büyütüyoruz. Hem community tarafına bakacak olan developer relations, developer advocate tarzındaki title'lardaki arkadaşlarımızı işe almaya başladık ki hala işe alımlarımız devam ediyor. Teknik tarafta, engineering mühendislik tarafında da platform tarafında geliştireceğimiz yeni özellikler var. Bizim şu anda iki tane ürünümüz var. Designer ve Tester diye geçiyor. Bir tanesi uygulamalarınızı dizayn ettiğiniz arayüz. Tester dediğimiz kısımda geliştirdiğiniz servisleri test ettiğiniz ikinci bir ürünümüz var. Biz yakın zamanda iki tane daha ürün pazara sunacağız. Şu anda onların çalışmaları devam ediyor. Toplamda pazardaki ürün sayımız 4 olacak. Onların ağırlıklı olarak çalışmaları devam ediyor.
Bazı otomasyonları yapmamız gerekiyor. Onlarla ilgili çalışmalarımız devam ediyor ve şu anda bizim Altogic'in çalıştırma clusterları, engine cluster diyoruz biz onlara. Kuzey Amerika'da biz clusterları dünya geneline yayacağız. Avrupa'da, Middle East'te, Asya'da, farklı farklı bölgelerde Altogic'in deployment'ları olacak. Yani kullanıcılar hangi coğrafik noktadaysa ve kendilerine neresini yakın hissediyorlarsa, müşterilerin yakın olacağı yere uygulamalarını oraya kurabilecekler, Altogic uygulamalarını. Ondan dolayı da global bir şekilde eğilmeyi düşünüyoruz clusterlar anlamında.
Bazı iş modellerinin en güzel yanı da budur. Çok rahat bir şekilde farklı yerlerden, farklı noktalardan insanlara ulaşma şansı tanır. Altogic'in de böyle bir avantajı var. Umarız dilediğiniz şekilde ve en uygun şekilde bu parayı kullanabilir, yakabilirsiniz. Endüstri mühendisiniz daha verimli ve kullanılabilir bunu kılmayı bildiğinizi zaten biliyorum. Çok tebrik ederim. Yani hem izlediğim, dinlediğim hem de sizin daha öncesinde yaptığım araştırmalarla gerçekten geleceğin bazı teknolojileri var. Bunlar daha az bilgiyle daha çok iş yapabilmek, daha fazla teknolojiyle daha fazla yetkinliğe sahip olabilmek. Altogic'in temelinde olan mantık da aslında bu.
Evet.
Umarım gerçekten bu ve bunlar arttıkça aslında değeri de artıyor olacak. Buyurun.
Bizim hedefimiz zaten verimliliği artırmak açıkçası. Yani kod yazanlar olsun, kod yazmayı bilmeyen fakat yeni bir şeyler öğrenmek isteyenler olsun, bir servis geliştirmek isteyenler için aslında en önemli şey aslında zaman şu anda. Biz o zamanı ne kadar verimli bir şekilde kullanmalarını sağlayabilirsek insanların, o kadar verimli olmalarını sağlayıp o kadar kısa sürede daha fazla iş çıkartabilmelerine olanak sağlayan bir platform geliştirmeyi istiyoruz. Onu hedefliyoruz zaten. Dediğim gibi hani kod yazanlar olabilir veya <laughs> kod yazmayı öğrenenler de olabilir veya hiç kod bilmeyenler de olabilir. Tamamen aslında hedefimiz bizim verimlilik artışı sağlamak. Çünkü baktığınızda globalde çok ciddi bir açık var aslında. Bu son zamanlardaki dijital dönüşüm projeleri olsun, teknolojideki gelişmeler olsun, kod yazmaya veya yazılıma olan talep bu yazılımı teslim edecek olan developer supply'ından, arzından çok daha fazla bir açık var. Bu açıktan dolayı da zaten nereden bakarsanız, yani Türkiye'de de olsun, dünyanın genelinde de olsun sürekli olarak developer geliştirmeyi, kodlamayı öğreten programlar, non-profit organizasyonlar çıkıyor ortaya. Veya farklı farklı projeler mutlaka şeyi hedefliyor aslında. O kod yazacak olan kişi sayısını arttırmayı hedefleyen bir sürü program var. Altogic aslında ikisine de hitap ediyor yani. Hem kod öğrenmek isteyen insanlar da çok hızlı bir şekilde burada yapabilir bazı şeyleri. Mevcut olan insanlar da, mevcut kod bilen insanların da verimliliğini arttıracak aslında bir platform.
Evet, bir endüstri mühendisi olarak verimliliği zaten düşünmüyor olmanız mümkün değildi. Çok ilginç bir şekilde bu mesleğe giren herkesin tek aklındaki kelime verimlilik oluyor. Diğer yandan çok güzel bir noktaya da değindiniz. Taleple arz noktasında yazılımcılar özellikle kod geliştirme noktasında çok ciddi bir açık oluşmaya başladı. Ve bunu da sizin gibi platformlar kapatıyor olacak.
Evet.
Yavaş yavaş yayının da sonuna gelirken bir iki eğlenceli sorum var. Bunlardan biri, direkt onu yansıtayım.
Buyurun.
Yarın sabah uyandığınızda Altogic bir adım ileri gitmiş olacak bir anda. Sizce bu bir adım ne olurdu? Ne olsun isterdiniz?
Ama bir adım gitmesi şey olurdu herhalde benim en çok görmek istediğim. Şu anda görmeye başladık ama daha da fazla görmek istediğim şey mesela insanların, kod yazanların veya kod yazmayı bilmeyen insanların Altogic'i kullanarak şirketlerini kurmaları, uygulamalarını hayata geçirmeleri ve o uygulamalardan bir gelir getirmeleri kendilerine. Onu ben görmek isterdim. O beni çok mutlu ederdi çünkü. Biz ne kadar fazla kişiyi aslında bu platformu kullanarak hayallerini gerçekleştirmeye ve daha verimli olmalarına olanak sağlarsak bizim için o kadar mutluluk verici bir şey.
Çok doğru. Ya bu arada var olduğumuz sistemde alttan o kadar fazla girişimci adayı bir şeyler denemek üzere yetişiyor ki ama bir noktada takılıyorlar. Bu da ya ben ürünümü geliştiremiyorum oluyor.
Evet.
Aslında onu bir deneseler, bir görseler yapabiliyorlar mı, ilerliyor mu, yaptıktan sonra tepki alıyor mu, istedikleri pazarı yakalıyorlar mı? Bunu bir görseler çok daha başarılı bir ekosistem alttan yetişiyor olacak.
Aynen.
Gerçekten bu güzel bir adım olurdu. Peki son sorumuzu soruyorum. Bir yatırım süreci geçirdiniz.
Peki.
Bunu tek bir kelimeye indirgeseniz bu kelime ne olurdu?
Valla ben çok keyifli bir yatırım süreci geçirdim açıkçası. Ben çok keyif aldım. Farklı farklı insanları tanımak, bu ekosistemin içine girmek, en azından bir network oluşturmaya başlamak benim için de çok önemliydi. Ben çok keyif aldım. Yani yeni yeni insanlar tanıdım. Onlarla çok iyi arkadaşlıklar da oluşturduğumu düşünüyorum açıkçası. Keyifliydi benim için.
Keyif. Güzel. Genelde yorucu, stresli, hukuki gibi kelimeler çıkarken keyif almış olmanız çok değerli.
<chuckles> Onlar kaçınılmaz kısımları bence yatırım sürecinde.
<chuckles> Evet.
Hukuki süreçler, tabii ki stresli dönemler de olabilir ama genelde ben çok keyif aldığımı söyleyebilirim.
Süper, çok sevindim böyle olmasına. Keyifli bir hikaye dinledik sizden. Çok daha ilerisini de görmemizi sağladınız. Umarız da düşündüğümüz gibi olur. Hem sizin için hem sistem, ekosistem için çok faydalı günlerin bizi beklediğini gördüm. Çok teşekkür ederim. İyi ki yayınımıza katıldınız bugün.
Ben de çok teşekkür ederim zaman ayırdığınız için. Çok teşekkürler.
Bizi izleyenlere de teşekkür ederiz ve sonrasında izleyecek olanlara da umarız bu tarafta sizlerin de bir faydası olmuştur. Ve belki sizin de uygulama geliştirmenize ya da yazılım noktasında kendinizi geliştirmenize bir noktada faydalı olabiliriz. Burada olduğunuz için teşekkürler. Görüşmek üzere.